Hızlı mı sallayayım seni Hiva?
Evet.
Uçurayım mı seni?
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Seni de mi sallayayım? Gel bakayım.
arkadaşlar bir sesi.
Evet, düğün var değil mi?
Sallama sallama sallama.
Ben sallayacağım seni. Arin seni de sallayayım mı? Sallayayım seni. Hoppa. Hoppa.
Arkadaşlar bu benim kuzenimin ee, parkları.
Evet. O kaydırak. Kayacan mı kaydıraktan? Hadi gel gidelim kayalım. Gel, gel Arin. Hadi sen de gel. Hadi kaydırağa gidelim. Hadi gel. Hadi gel gidelim kaydıraklara gidelim. Gel. Arin, aferin, incen mi? Hadi in. Aferin Arin'e. Hadi gel kayalım Arin. Gel merdivenlerden çık. Hadi çık, aferin sana. Arin neredesin? Neredesin? Burada. Hadi gel otur. Hadi gel. Hoppa. Hadi sen de Hiva. Hoppa. Gel bak orada süs havuzu var. Süs havuzuna bakalım. Gel. Bak hav hav, bak hav hav gidiyor. Bay bay yap hav hava. Bay bay. Bak ne var orada, bak gel.
Oturalım arkadaşlar.
Bak çok güzel. Gördün mü? Düşersin düşersin, gitme. Hayır, o, ona giremezsin Arin, bu süs havuzu. Bak çok güzel değil mi? Hayır düşersin Hiva, yapma. Ayaklarını koyma Nazlı. Düşersin.
Değil.
Nazlı yapma, düşersin.
Gel girelim hadi.
Ay.
Hadi gel girelim.
Bak ne kadar güzel su geliyor. Bak bak. Güzel değil mi?
Koy ayağını koy.
Hayır düşer. Düşer abisi, düşer, yapmasın. Bak şimdi bak, söyledin ona, suya girmek istiyor. Buna giremezsin Arin. Bak çok güzel.
Bu ne?
Bak buradan su geliyor.
Bu ne?
Bu havuz.
Hadi.
Evet havuz. Güzel mi?
Nazlı'yı da eline koyduk var.
Arin'i bıraksam içine girecek.
Koyacağım. Teyze koyayım mı?
Hayır, terliğin düşerse alamazsın.
Ha, tersiz.
Yap bakayım ama çok tehlikeli, yapma.
Neden?
Olmaz.
Yere mi düşerim?
Lina'ya dikkat et Enes.
Anne.
Lina.
Nina.
Ne var orada?
Çekiyorum. Ben nasıl çekiyorum Enes? Arkadaşlar.
Geldi.
Değdir bakayım.
Havuzda. Aslında burada su yok.
Çekil bir Lina'yı da göreyim. Lina nereye geldik biz anne?
<laughs> Soğuk mu?
Lina. Nereye geldik kuzum?
Lina şaşkın şaşkın bakıyor.
Arin.
Ağrın içine girmeye çalışıyor.
Hayır Arin tehlikeli.
Sıcak. Anne çok sıcak, ayağımı soktum. Arkadaşlar ayağımı soktum, çok sıcak.
Giremezsin ona. Giremezsin annem. Bak.
Ben, ben göremedim. Ee, burada soğuk be.
Bak renkli ışıkları var, yanıp sönüyor.
Evet şöyle biraz dolaş.
Hadi gelin bu tarafa, düşersiniz. Hadi gelin. Gel annem, gel kaydıraklara gidelim Arin, gel.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U.